Bakar mısınız?
Buyurun Hülya Hanım.
Ben çok üşüdüm de. Kaloriferlerinize problem var galiba. Bir bakabilir misiniz?
Tabii Hülya Hanım.
Teşekkür ederim.
Hülya Hanım açın kapıyı. Hülya Hanım. Hülya Hanım açın kapıyı.
Ailemin bana ihtiyacı var. Ailemin bana ihtiyacı var.
Mehmet Emir Bey, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Hı. Kimseyle görüşmek istemediğimi söylemedim mi?
Söylediniz efendim. Biliyorum ama Hasret Hanım çok ısrar etti.
Hasret. Hasret?
Evet.
Döndün.
Döndüm. Yapamadım Mehmet. Seni böyle bırakamadım. Kızımı Efsun'umu bırakamadım. Bahar'ı bırakamadım.
Bir daha gitmek yok.
Yok.
Seni göremeyeceğim diye o kadar korktum ki. Döndün. Umudum bitmişti. Bir daha umudumu kaybetmek istemiyorum. Artık umudum var.
Kaybetmeyeceksin. Evet. Ben Efsun'u çok özledim. Bahar'ı çok özledim. Onlara bir sürpriz yapalım mı?
Tabii tabii. Onlar da seni çok özlediler. <laughs> Ha, Efsun arıyor galiba. Hülya'nın kliniğinden arıyorlar.
Hayırdır inşallah.
Evet. Ne demek Hülya Hanım kaçtı? Ne demek bu? Benim hemen çıkmam lazım. Hülya klinikten kaçmış. Ateş'in evine gidecektir.
Seni bırakamam, ben de geliyorum seninle.
Tamam.
Sakin ol.
Gidelim hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.